Şimdi sevgili öğrencilerim, Koray Varol Yayınları Türkiye geneli ikinci denememize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani onuncu soruda kaldık. Yarısını bitirdik. onuncu sorudan devam ediyoruz. Sizi sıkmamak için ikiye bölüyorum arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman bir dikdörtgen var ve bunun neyini soruyor? Çevresini soruyor. Önce kısa kenarı bulalım. Bakın burada bir, iki, üç birim var. Oysa e, aynı zamanda bir tamın arasında üç birim verdiğine göre bakın kısa kenarımız bizim bir tam. Geldim uzun kenarımıza. bir, iki, üç tam ve bir bölü iki var. üç tam bir bölü ikidir bu da. Şöyle yazayım. Pardon, köklü ifade gidelim. E, şimdi üç tam bir bölü iki bu taraf. üç tam bir bölü iki karşı ne yapar? Şu şekilde topluyorum. Bakın üç tam bir bölü iki artı üç tam ikide bir artı iki tane de kısa kenarım var. Ne yapar? O da iki yapar. Şimdi arkadaşlar burası üç tam bir bölü iki, altı tam ve bir bölü ikilerden bir tam geldi. yedi tam artı iki ne yaptı? dokuz tam. Yani çevremiz neymiş burada? dokuzmuş. Geldim on birinci sorumuza. Sayı kümelerinden diyor e, ait olsa tik işareti koyalım. Mete tabloyu doğru şekilde doğrulduğuna göre kaç tane kutuya tik işareti koymaz? Bakın eksi beş doğal sayı değil. Eksi üç bölü iki doğal sayı değil. dört doğal sayı. Bakın burada sıfır eder doğal sayı. İkinci satıra geldim. Eksi beş tam sayı. Eksi üç bölü iki tam sayı değil. dört tam sayı. E, şuradaki sıfır da tam sayı. Q eksi beş rasyonel sayı. Bu rasyonel, bu da rasyonel, bu da rasyonel. Kaç tanesine tik işareti koymaz diyor. Bakın bir, iki, üç tanesine koymadı. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? Ceyhan. Şimdi biraz küçülteyim ekranımı. Heh. on ikinci soruda diyor ki bana e, oyun için rastgele sayılar yazıyor. Birinci tablodaki sayıları taban. Bakın burası taban olacak. İkinci tablodaki sayılar üst yapacak. Burası da üst olacak. Oluşan tüm üslü sayıları bir kağıda yazıyor. Aynı değerdeki ifadelerden birini alıp diğerini silerler. Kalan tam sayılardan pozitif olanlar kadar pembe, negatif olanlar kadar sarı boncuk kullanılarak kolye yaparlar diyor. Buna göre aşağıdaki hangisi Ayşe ve Seda'nın yaptığı kolye olabilir? Şimdi sırayla bulalım arkadaşlar. Yani eksi beş üzeri bir birinci sayımız, yani eksi beş. İşte eksi beş üzeri iki, eksi beşin karesi ne yaptı? Eşittir artı yirmi beş. Bakın yavaş yavaş çıkıyor. Artı beş üzeri bir artı beş.
Artı beşin karesi nedir? Artı yirmi beş. Eksi bir üzeri bir ne yaptı? Eksi bir. Eksi birin karesi artı bir. Eksi sekiz üzeri bir. Eksi sekiz. Eksi sekizin karesi ne yaptı burada arkadaşlar? Artı altmış dört. Şimdi aynı olanlar varsa diyor bunun birini sileceğim. Yani burada ne var? iki tane yirmi beş çıktı. Bunu birini kaldırıyorum. Başka var mı aynı olan? Başka da yok gibi arkadaşlar. Ben göremiyorum. Şimdi ne diyor bana? Pozitif olanlar kadar pembe. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane pembe olması lazım. Bakıyorum burada üç tane pembe var. Burada üç, dört, beş tane pembe var. Ya A ya B kaldı. Neymiş? Negatif olanlar kadar sarı. Bakıyorum bir, iki, üç tane sarı olması lazım. dört pembe, üç sarı nerede var arkadaşlar? Bursa'da olacak. on ikinci sorumuz cevabı Bursa. on üçüncü soru. Arkadaşlar biraz bu klasik soru artık geliyor. Ee, yan yana iki kare içinde yazan sayı çarpılıp sonuç bir üste yazılacaktır diyor. Turuncu renkli karedeki sayılardan küçük sayı büyük sayıya bölünerek sonuç yeşil kareye yazılacak. Şimdi bir bölü üç ile şu eksi altıyı bir çarpalım. Bakın ne oldu? Eksi iki. Demek ki burası eksi ikiymiş. Kalem rengini değiştiriyorum. Burası eksi iki. Daha sonra ne var arkadaşlar? Bakın. Eksi altı ile on bölü dokuzu çarpacağım. Yani şöyle. üçe böldüm üç. üçe böldüm eksi iki ne oldu? Eksi yirmi bölü üç. Bakın burası da eksi yirmi bölü üçtür. Şimdi burada küçük olan sayı büyük olan sayıya bölünecek. Şimdi arkadaşlar burada yirmi bölü üç nedir? Ee, eksi altı tam şöyle on sekiz iki bölü üç. Bakın burada eksi iki tam var. Eksi altı tam var. Eksi altı tam daha küçüktür. Küçük sayıyı büyük sayıya böleceğime göre ne yapıyorum? Eksi yirmi bölü üçü eksi ikiye bölüyorum. Bu da ne yaptı? Eksi yirmi bölü üç çarpı eksi bir bölü iki yaptı. Bunlar sadeleşirse arkadaşım ne olur burada? Artı on bölü üç olur. Yani cevabımız Denizli olacak. Devam ediyorum arkadaşlar. on dördüncü sorumuz. Boş bıraktığı yere sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Sayı, evet doğru. Ha, evet. Boş bıraktığı soru sayısı. Her doğru için on puan. Bakın doğrular artı on. Gayet kolay bir soru. Yanlışlar eksi beş. Boşlar da eksi iki götürüyormuş. Çok ilginç bir deneme. Şimdi burada doğru soru sayısı yirmi üç ise boşlar üç ise yirmi altı etti. O zaman yanlışımız kaç bizim arkadaşlar burada? dört. Şimdi yirmi tane doğru iki tane boş varsa yirmi iki. Yanlışımız ne oldu? sekiz. Şimdi doğrulardan bu adam iki yüz otuzu aldı.
E, boşlardan da eksi altı aldı. Aşağıda doğrulardan iki yüz aldı. Boşlardan eksi dört aldı. Bakın burada yanlışlardan eksi yirmi aldı. Burada yanlışlardan ne aldı? Eksi kırk aldı. Şimdi toplayalım. iki yüz otuz, yirmi çıkardım iki yüz on, altı daha çıkardım ne oldu? iki yüz dört. Burası iki yüz dört. Öyle mi? Bakalım bir. Evet. iki yüz dört puan buradan aldı. Şimdi buraya geldim. iki yüz dört çıkardım doksan altı. kırk daha çıkardım elli altı. Burası da elli altı. Ee, buna göre Mehmet'in puanı Nimet'in puanından kaç fazladır demiş. Bir dakika, elli altı değil. Ben burada hata yaptım sanki. yüz elli altı değil mi arkadaşlar? Bir dakika, yüz elli altı. Evet, yüz elli altı. Hemen iki yüz dörtten de yüz elli altıyı çıkarıyorum. on dörtten altı çıktı sekiz, dokuzdan beş çıktı dört, ne yaptı? kırk sekiz. Yani cevabımız ne olacak bizim? Adana olacak. Geldim on beşinci sorumuza. on beş sorumuz da çok zor değil ama biraz uğraştıracak bir soru. Yani burada seçeneklerden de gidebilirsiniz. Mesela bir, dört, altı derse bir, dört ve altı. Zaten arkadaşlar altı hemen hemen hepsinde var. altıyı siliyorum. Çünkü altı eşit. bir ile dördün toplamını alıyorum bakın burada. bir ve dört ne olur? Şunu e, paydalarını biz ne yapalım? ona eşitleyelim. Bakın bunu iki ile çarpıyorum. Ne oldu? iki yüz yirmi dört bölü on artı. Burası ne yaptı? elli bir bölü iki idi. beş ile çarparsam ne olur? iki yüz elli beş bölü on. Yani toplarsam dört yüz elli beş, dört yüz yetmiş dokuz bölü on burası. B'ye geldim. altıyı kaldırıyorum. Hepsinde var çünkü altı. Üçüncü yol hangisi? Şu. Yani kırk dokuz, şurayı onda iki yapalım. dört yüz doksan iki bölü on. Şimdi bir, beş, altı demiş. Şunu kaldırıyorum. Zaten hepsinde altı var ya. O yüzden altıyı toplamamıza gerek yok. bir ile beşi toplayacağız. Yani yüz on iki bölü on, yani iki yüz yirmi dört bölü on artı şurası ne yaptı? Ee, iki bin altı yüz yirmi üç bölü yüz yaptı. Bunu da yüz yapalım şöyle. O zaman ne olur arkadaşlar? iki bin iki yüz kırk ile iki bin altı yüz yirmi üçü topladım. üç, altı, sekiz, dört. E, bunu da yüze böldüm. Yani şöyle dört bin sekiz yüz altmış üç bölü yüz. Şuraya yazalım. Şimdi bu da gelelim. Bunu kaldırdım. iki ve beşe bakıyorum arkadaşlar. E, yirmi üç virgül yedi ile Direkt de toplayabiliriz. Yani hiç uğraşmaya da gerek yok. Bakın. yirmi altı virgül yirmi üçü topluyorum. Yalnız ne yapmam lazım burada? Basamakları alt alta mutlaka getirmemiz lazım. Ne oldu? kırk dokuz virgül doksan üç. Bakın bu kırk sekiz virgül altmış üç. Bunu yüz yaparsam kırk dokuz virgül yirmi. Bu ne yapar? kırk yedi virgül doksan. En az mesafe giderek D çizsem göre hangisi? En az diyor bakın. kırk dokuz, kırk dokuz, kırk sekiz ve kırk yedi. O zaman neymiş cevabımız bizim? Adana. Şimdi arkadaşlar on altıncı soruda bir küçük okuma hatası var sanırım. Şöyle bir durum var. Karşılıklı sayıların toplamı diyor. Bakın burada eksi on iki ile sekiz karşılıklıdır. Eksi on iki ile sekizi çarparsam ne oldu? Eksi doksan altı. Yani sayıların çarpımı eksi doksan altı olacak. O zaman eksi dört ile üçgen karşılıklıysa burası eksi yirmi şey artı yirmi dört olur. altı ile de kare karşılıklıysa burası olur eksi on altı. Şimdi eksi on iki ile sekizin toplamı eksi dört. Hani karşılıklı olanları toplayacaktık ya. Bakıyorum seçeneklerde yok. Artı yirmi dört ile de eksi dört toplarsam ne oldu? Bakın yirmi çıktı. Zaten cevap neymiş burada? Denizli. Şimdi on yedinci soruya geldim. Bu bir kesirler sıralama sorusu. Biraz gıcık sayılar gelmiş ama arkadaşlar çok da e, zor değil yani çözebiliriz. Şimdi Aslı'nın değerini bir yazalım. Neymiş? altmış yedi bölü kırk beş. E, bu da ne yapar? bir tam kırk beşte şey yirmi iki. Bu da ne yapar? bir tam e, kırk dört bölü doksan yapar. Şimdi bunu niye yazdım arkadaşlar? Şundan dolayı. Yani Belgin'de ne var şimdi? bir tam kırk dört bölü yüz var ya burada. Şimdi paylar eşit bakın. Aslında da kırk dört, Belgin'de de kırk dört. Paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktür. Yani ne olacak arkadaşlar burada? Aslı Belgin'den büyük. Birincisi bu. Birinciyi bulduk. Yani Aslı Belgin'den büyükse bunda bu gitti. Ne yapıyorum şimdi? Aslı ile Derya'yı sıralayabilirim. Ya da yok. Derya ile Belgin'i sıralayalım. Şimdi Derya'nın sayısını yazıyorum ben. Nedir? E, bir tam kırk yedi bölü yüz. Şimdi arkadaşlar bunun şey kırk yedi doksan dokuz pardon özür diliyorum. Bunların paydasını genişletelim. Buraya da doksan dokuz yazalım. Evet doğru. Şimdi arkadaşlar burada bu dört bin yedi yüz yapar payı. Diğerini bulalım. Bakın doksan dokuz ile kırk dördü çarpıyorum. otuz altı elde var üç, otuz altı otuz dokuz, otuz altı elde var üç, otuz dokuz. Ne oldu? altı, beş, iki, dört. dört bin iki yüz elli altı falan öyle bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Yani Derya'nın e, şeyi payı Belgin'den daha büyük olacağı için o Derya daha fazla olması lazım. Yani Aslı, Derya, Belgin olacak. Neymiş cevabımız o zaman? Bursa olacak.
Arkadaşlar on sekize geldim. Bu da az önceki sorulara benziyor. Yani aslında çok böyle yorucu, uğraştırıcı sorular gelmiş bu denemede. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane tuş var. Her tuşumuz bu olduğuna göre bu nedir? beş bölü ikidir. on beş ile beş bölü ikiyi çarpıyorum. Ne oldu? yetmiş beş bölü iki. Şimdi yetmiş beş bölü iki. Şimdi burada kırk beşimiz var. Tamam kırk beşmiş. kırk beşten ne yapıyorum? yetmiş beş bölü ikiyi çıkarıyorum. Bu da ne yaptı? doksan, yetmiş beş, on beş bölü iki. Yani arkadaşlar bu ne demek? Şurayla buranın toplamı on beş bölü ikiymiş. on beş bölü ikiyi de ikiye bölersem ne olur? Ters çevirdiğimde on beş bölü dört olur. Demek ki bir tane aralık neymiş? on beş bölü dört. Geldim on dokuza. Gayet kolay bir soru. Şimdi burada e, Aslı'nın doğru şekilde yapmasında ne çıkar? Artı altı olur. Şimdi Deniz'in tuşları bazen eksi bazen artı basıyormuş. beş tuşuna bazen üç bazen sekiz. O zaman arkadaşlar burada en az olabilmesi için bunu en küçük şekilde seçiyorum. Yani buraya sekiz bassın. Eksi sekiz. Şu artının yerine eksi bassın. on bir ya burada. Bir tuşu yerine iki bassın. Yani iki tane iki bassın. Ne olur? Eksi yirmi iki olur burası. Ne yaptı? Eksi otuz. Arkadaşlar şimdi eksi otuzda da artı altıyı toplarsam ne oldu cevabım benim? Eksi yirmi dört oldu. Ee, geldim yirminci soruya. İşte artma, azalma, kare varsa karesi, küp varsa küpünü alacağım vesaire. Şimdi eksi sekizin karesi, yukarı ok var artı, eksi dördün küpü, aşağı ok var eksi, bir de ne var? Eksi üçün küpü var burada. Toplayalım. Burası artı altmış dört yapar. Artı. Burası eksi altmış dört yapar. Eksi, eksi yirmi yedi. Arkadaşlar burası artıya dönüşür. Zaten bununla birbirini sıfır yapar. Ne var burada? E, etkisiz eleman özelliği oluşur. Ne geriye ne kalır? Sadece artı yirmi yedi kalır. Evet arkadaşlar biraz e, uğraştırdı bazı sorular. Hani zor değildi ama uğraştırıcıydı. İnşallah faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.